Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz eğitim amaçlı olacak. Size yeni bir ufuk, yeni bir strateji anlatacağım bu temettü mevzusu hususunda. Hiç bilinmeyen, bahsedilmeyen bir nokta. Kesinlikle videomuz al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Sadece size yeni bir ufuk, yeni bir bakış açısı kazandırmak. Bu arada da sizler kanalıma abone olup beğen, mention ne varsa yüklenmenizi tavsiye ediyorum. Malum bir söz vardır. Şeyh uçmaz, mürit uçurur diye. YouTuber'ları da takipçileri uçurmuş arkadaşlar. Bizleri de algoritmik dünyada ön plana çıkaracak olan sizsiniz. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız, geri dönüşleriniz, etkileşiminiz bu noktada önemli. Diyerekten Ereğli hissesi özelinde Türkiye'de pek bilinmeyen temettü yatırımının teknik olarak da püf noktasını açıklayacağım. Çok can alıcı bir nokta. Video biraz uzun olacak. Sabırla sonuna kadar temettü yatırımı yapmak isteyen arkadaşlar izlerse çok çok kazançlı çıkacaklarını, yeni bir bakış açısı kazanacaklarını umuyorum. Şimdi Türkiye'de malum biliyorsunuz 15 bilemedin 20 tane temettü yatırımı yapılabilecek hisse var. 15-20 maksimum. Maksimum. Bunların içerisinden başta gelenlerden bir tanesi de Ereğli hissesi. Ereğli hissesi daha önce ne yapmış arkadaşlar? Bakın. Şurada bir 2020 yılıyla birlikte bir yükseliş dalgası başlatmış. Ta buralara kadar gelmiş. 1 Ağustos 2024'e kadar. Ve o gün bugündür Ereğli hissesi yerinde sayıyor veya gidemiyor. Bu yükseliş dalgasının sindirimini yapıyor aslında. Her zaman hisseler sonsuza kadar yukarıya gitmez. Şimdi biz eğer Türkiye'de herhangi bir hisseye temettü yatırımı yapacaksak olaya tersten bakmamız lazım. Bir buradan bakalım. TL bazlı zaten gitmiş. Hisse artık ben gidemiyorum diyor. Ortalamalardan uzaklaşmış. İşte ortalama dediğimiz nedir? İşte şu çizgiler. 100 günlük, 50 günlük, 20 günlük, 14, 15 günlük, 200 günlük hareketli ortalamalar uzaklaşmış. Yani aşırı derecede normal fiyatın üzerinde gitmiş. Şimdi ne yapıyor? Ortalamalara doğru yakınsaklık gösteriyor. Fiyat normalleşiyor yani. Şimdi ben size bu Ereğli hissesinin geçmiş performansını, nerelerde temettü yatırımı yapacaksak grafik üzerinde nerelere dikkat edeceğiz? Ben onu göstereceğim. Şimdi endeks bazlı grafiğimize geçeceğiz arkadaşlar. Endeks bazlı grafiğimize şöyle bakıyoruz. Slash X, U Evet, şimdi geldi. Şimdi bu arkadaşlar Ereğli grafiğinin endeks bazlı, endekse göre grafiği. Bakın şöyle yalın bir şekilde göstereyim. Hareketli ortalamaları da kapatalım. Şöyle geriye doğru inceleyelim Ereğli grafiğini. Bakınız Ereğli grafiği şu geçmişe doğru gittikçe tabii grafikler ister istemez düz bir çizgi haline alıyor. Geçmiş fazla şey yapamayacağız. Bakın şurada bir 2011 ve 2012 arasında bir yükseliş dalgası gerçekleştirmiş ve ondan sonra endeksin gerisinde kalmış. Bak şöyle bir konsolide olmuş. Daha sonra şurada şöyle bir şeyler yapmış. Gerilerde kalmış bir yükseliş dalgası. Tekrardan böyle bir ne kadar 2015'ten 2016'ya kadar 2 yıl yaklaşık böyle bir yatayda konsolide olmuş. Şuraya geliyoruz. Bak ondan sonra da ne yapmış? Müthiş bir yükseliş dalgası gerçekleştirmiş. Endeksin üzerinde getiri sağlamış. Hem endeksin yenmiş hem de endeksin üzerinde bir nominal anlamda hisse bazlı getiri sağlamış. Ve daha sonra bu yükselişin ardından tekrar aşağı geliyor. Bakın 2019'dan 2020'ye kadar gene 2 yıllık bir süreç. Şöyle 2001 Şubat 2019, 2020. Şu arada yine bir akümüle oluyor hisse ve ondan sonra yine tekrar yeni bir yükseliş dalgası. Ve bu hisse tekrar ne yaptı? Şuradan itibaren bakın 2022'den itibaren endeksin gerisinde kalmaya başladı. Ve bundan sonra artık endeksin bakın şuralardaki yaptığı harekete dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki yaptığı harekete dikkat edin. Yatayda konsolide oluyor şu anda. Bakın yatayda konsolide oluyor ve buna benzer işte bu akümülasyon bittikten sonra yeni bir yükseliş dalgası başlatacaktır. Ben bunu size ispat edeceğim. Örnekler üzerinden, başka hisseler üzerinden ispat edeceğim. Niye böyle olacağını Aselsan, Tekfen ve Bimaş örneklerini göstereceğim. Şimdi ben bir tweet atmıştım. 2000 temettü anlamında, temettü yatırımı anlamında 2024'ün ikinci yarısı ve 2025'e damga vurmasını bekliyorum diye. Bu Tekfen ve Aselsan, Aksa bunu gerçekleştirdi. Özellikle Tekfen ve Aselsan gayet güzel gittiler. Onlar da niye gitti? Şimdi göstereceğim ben size. Bakın şurada eğer temettü yatırımı yapacaksak şuralarda bak şu tarihlerde ne yapmamız lazım? Bu hisseye bulaşmamamız lazım. Temettü yatırımın ilk 2-3 yılı zor zaten. İlk 2-3 yıl zor. Yani siz şuralarda temettü yatırımı yapmaya kalkarsanız hangi hisse olursa olsun, bu Ereğli olur, işte Bimaş olur, Aksa olur, hangisi olursa olsun. Ne yaparsınız? Endeksin gerisinde kaldığı için moraliniz bozulur.
Ya bir taraftan yatırıyorsunuz, bir taraftan hisse gitmiyor. Birikim, birikim, birikim. İlk 2-3 yılda zaten genelde %90 pes ediyor insan. Ya ben yatırıyorum, elde avuçta bir şey yok, daha da zarar ediyoruz gibisinden. İş yarı yolda kalıyor. Temettü yatırımı demek 10 yıl, 15 yıllık bir uzun bir süreç demektir. Yani 30 yaşında başlayacaksın, 45 yaşına kadar sen onu sabırla o temettü yatırımını sürdürmen lazım. Uzun vade bir yatırımdır. Lot biriktirmek önemlidir. Bakın <clears throat> şurada yatırmaya başlamış olsan, şuralarda biriktirmeye başlamış olsan mesela diyelim ki ne? Yatayda en azından ne yapmak lazım? Her ay aldığını biriktirmen lazım. Yatayda. Bu birikim yeri burası. Bu bölge. Birikim yerleri bu bölge. Ve bundan sonra da ne yapar? Yükseliş dalgasına geçtikten sonra hisse veya şuralar birikim bölgesi ya yatayda ya da şuralar en azından hisseniz değer kaybetmeyecek. Özellikle de şu bölge çok daha önemli. Hem bir taraftan yükseliş dalgası hisse gerçekleştirir. Moraliniz yerine gelir, pes etmezsiniz. 2-3 yıl bakın şuralarda birikime başlayan bir adam 2020'den ta buralara kadar müthiş bir moralle ne yapar? Ereğli hissesini biriktirir. Ve buraya geldiği zaman da birikimini sonlandırır. Burada birikim artık düşüş trendine girdi. Ya öyle kalsın, sabit kalır. Sabit kalır. Ben olsam sabit kalır. Burada da ne yapıyor hisseler? Onu da size bir sır vereyim. Düşüyor ya. Genellikle bedelsiz bölünmeler falan yapıyorlar. Temettü yatırımcı geri gitmesin diye. Burada da yatırımınızı durdurursunuz. Başka yatırımlar yaparsınız. O bölünmelerdir, temettü gelirleridir falan vesaire. Bunları da tekrardan hisseye ilave edersiniz. Esas itibariyle temettü yatırımda nedir? Lot miktarının artırılmasıdır. İşte bedelsiz bölünmeler çok önemli temettü yatırımcısı için. İşte buralarda da genelde temettü veren hisseler gördüğüm kadarıyla hep böyle temettü yatırımcısı gitmesin diye yüksek temettüler veriyor düşüş trendinde. Veya bol miktarda bedelsiz sermaye artırımına gidiyor. O noktadan da yatırımcısını korumaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın şuralarda aylık sigara parasıyla ne yaparsınız? Uzun vade yatırım yapmak istiyorsanız aydan aya, aydan aya burada orta uzun vade yatırımınızı yaparsınız. Burada önemli olan sabretmektir. Sabırla işin peşini bırakmamaktır. Eğer doğru yerde, doğru şekilde sabrederseniz temettü yatırımı gerçekten yaşı 30-35 olanlar için çok güzel, 45-50'li yaşlarda bir yatırım aracıdır. Bunu da iyi değerlendirmek lazım. İşte genelde bu noktalara dikkat etmeniz lazım. Bu bölgelerden teknik olaraktan alım yaparsanız önceden pes etmezsiniz. Temettü yatırımınızı sağlıklı bir şekilde gerçekleştirirsiniz arkadaşlar. Bakın, Aselsan ve Tekfen hisseleri özelinde ben size örnekler vereyim. Aselsan neden patladı gidiyor?
İşte bakın. Bu Aselsan'ın endeks bazlı grafiği. Endekse göre grafiği. Bakın Aselsan'ın hissesi daha önce 2016-2017 yıllarında müthiş bir yükseliş dalgası gerçekleştirmişti. O gün bugündür. Bakın şöyle bir endeksin gerisinde kaldığı ve şurada bir düşeni kırdı. Artık ben endeksi yeneceğim arkadaş dedi. Bakın teknik olaraktan işte şuralarda birikim yapan, eğer temettü yatırımı pek Aselsan'da yok ama şuralarda birikim yapan kişiler, özellikle şuralarda birikim yapan ne yapar? Morali bozulmaz, yerinde durur ve hem yükseliş dalgasından faydalanır hem de temettü yatırımını sağlıklı bir şekilde yapar. Aynı şekilde arkadaşlar Ereğli hissesi. Bakın. Pardon. Tekfen. Yanlış oldu. Tekfen XU 100. Yanlış mı oldu arkadaşlar? Yanlış olmuş. XU 100. Endeks bazlı bu şekilde bakılıyor arkadaşlar. Evet. Tekfen hissesini görüyorsunuz. Daha önce yine 2016-2019 yıllar arasında müthiş bir yükseliş dalgası. Ondan sonra endeksin gerisinde kalmış, kalmış, kalmış ve dip bölgelerde akümülasyonunu gerçekleştirmiş ve şimdi fırladı gidiyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şuralarda yatırım yapan yatırımcı ne yapmaz? Kolay yerden dönüş yapmaz, pes etmez. Dolayısıyla hisse yatırımını sağlıklı bir şekilde gerçekleştirir. Bunu aynı şekilde orta uzun vadede yatırım aracı olarak da kullanabilirsiniz. Bakın bu video çok çok önemli. Modası geçmeyen bir video. 10 yıl, 20 yıl sonra da bu videoyu izleyen adam vay be diyecek. Adam ne sır vermiş de bizim haberimiz yokmuş diyecek. Dolayısıyla bu videoyu arkadaşlar tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Aynı şekilde BİMAŞ arkadaşlar. Bakın. BİMAŞ hissesi XU 100. Endeks bazlı grafik. Bakın. Size burada önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın şuralarda BİMAŞ hissesi deprem olmuştu. Deprem arkadaşlar. Kahramanmaraş depremi. Tam şu bölgedeydi.
11 tane il yıkılmış. BİM'in mağazaları taşlanıyor. Yağmalanıyor. İşte sosyal medyada aleyhte propagandalar falan vesaire. Bakın şöyle düşeni kırdıktan sonra teknik analiz çok önemli arkadaşlar. Temettü yatırımında da bakın. Şöyle düşeni şöyle kırdıktan sonra BİMAŞ hissesi patladı gitti arkadaşlar. Ve şimdi de ne yapıyor? Yukarı gitti. Dinleniyor. İkili tepe yapmış. Artık BİMAŞ hissesi buralarda şurada olduğu gibi gördüğüm kadarıyla teknik olaraktan dinlenecek. Bu yükseliş dalgasının sindirimini gerçekleştirecek. Bir yıl, iki yıl sonra kaldığı yerden devam edecektir. Bak 2020'den 2023'e kadar bak bu hisse hep endeksin gerisinde kalmış. Bak şimdi gitmiş, artık BİMAŞ hissesi de gidemiyor. BİMAŞ hissesine şöyle normal olaraktan bakalım. Normal olarak bakalım. Orada da zaten durum pek iç açıcı değil. BİMAŞ'a normal olarak baktığımız zaman da zaten bakın genel itibariyle görüyorsunuz değil mi? Gitmiş ve ben gidemiyorum artık diyor. Benden bu kadar. Buradan buraya kadar gittim. İyi para kazandırdım size. Ben artık dinleneceğim, yoruldum diyor BİMAŞ hissesi. Daha ne yapsın? Öyle değil mi? Sonsuza kadar hiçbir hisse gidemez. Ha, buralarda yatayda al ver yapacak. Öte olacak, ber olacak. 2 yıl, 3 yıl sonra kaldığı yerden devam edecek. Önemli olan doğru yerde hisse alımını yapmak, doğru yerde temettü yatırımcısı da olsak, normal alsatçı da olsak ne yapacağız? Hisselerimizi doğru yerde alacağız, doğru yerde satacağız. Örneklerle size açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Bu açıklamalar hepsi eğitim amaçlıdır. Sizlere yeni bir bakış açısı kazandırmaktır. Kesinlikle al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar söylüyorum. Şeyh uçmaz, mürit uçurur. YouTuber'ları da takipçiler götürür arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sizlerin de değişik bakış açıları varsa yorumlara yazın lütfen. Yeni eğitim videolarında, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.